Işıl evde annesi İpek Hanım'la oturup televizyon izlerken koltuğun hareket ettiğini sanır. Başım dönüyor, tansiyonum düştü herhalde diye düşünür ve televizyon izlemeye devam eder. Bu sırada annesi İpek Hanım döner ve "Bunu sen de hissettin mi? Sanki sallanıyoruz." Ben de hissettim ama tansiyonumun düşmüş olabileceğini düşündüm. Neler oluyor? İpek Hanım bunun üzerine durumu anlar ve "Işıl, hemen çök, kapan, tutun tekniğini uygulamalıyız. Deprem oluyor sanırım." O da ne anne? İlk defa duyuyorum, der. Bunun üzerine anne kız tekniği uygulayamadan evden hızlıca çıkmaya çalışırlar. Işıl ve annesi güvenli bir alana geçerler. İpek Hanım, "Kızıma tekniği uygulamayı da bir afet çantası hazırlamayı da öğretemediğim için üzgünüm. Hayatta kaldığımız için şanslıyız," der. Işıl, "Bu süreci atlattıktan sonra muhakkak bir deprem eğitimi almalı ve doğal afet durumlarında neler yapacağımızı öğrenmeliyiz," der. İpek Hanım da onu destekler ve anne kız birbirine kafa sallayarak hak verir. İşte deprem durumunda yapmanız gerekenleri öğrenmeniz ve herhangi bir olumsuzluğa maruz kalmadan bu süreci atlatabilmeniz için deprem eğitimini hazırladık. Gelin birlikte eğitimimize bir göz atalım.